İnan bana borç verecek durumda değilim. Çok üzgünüm Kevser.
Demek sen de sıkıntıdasın.
Aa, sorma sorma, bildiğin gibi değil.
Allah senin de yardımcın olsun. Ben gideyim artık.
A, çayını içmedin daha.
Sağ ol, başka zaman inşallah. Hoşça kal.
Güle güle. Seher teyzeye selam söylemeyi unutma.
Söylerim.
<laughs> Efendim. Siparişleriniz öğleden sonra elinizde olacak. <laughs> İyi günler.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Teşekkürler. İyi günler.
Mersi, hoşça kalın.
İyi günler.
Olmadı anne.
Bakar mısınız? Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Kusura bakmayın. İstemeden kulak misafiri oldum konuştuklarınıza. İzin verirseniz size yardım etmek istiyorum.
Yardım mı?
Bu adrese gidin lütfen.
Ne yapacağım burada?
Evde iş yapabilir misiniz?
Ne işi?
Dantel, örgü, oya tarzı işler. Siz gidin bu adrese. Mutlaka yapabileceğiniz bir iş bulursunuz.
Giderim, teşekkür ederim.
Ah, bir saniye. Bunu da alın lütfen.
Onu alamam.
Bakın, az önce çok zor durumda olduğunuzu söylediniz. Sizin yaşadığınız bu zorlukları birkaç yıl önce ben de yaşamıştım. Onun için yokluğun ne olduğunu çok iyi bilirim.
Çok teşekkür ederim ama alamam.
Lütfen. Ama bu borç. Alın lütfen. İsminiz neydi?
Kevser.
Kevser Hanım. Para kazanmaya başlayınca ödersiniz. Çocuklarınız aç kalmasın. İyi günler.
Pardon. Pardon. Ben sizi nasıl bulacağım?
Kartın arkasında cep telefonum yazıyor.
Allah'ım çok şükür olsun.
Fabrikasyon çalıştığımız kadar el işine çok önem veriyoruz. Dantelden tül çeşitleri şu an çok revaçta. Ben size bir örnek vereyim. Buyurun. Bu da yumaklarınız. Bunlarla da etrafını geçersiniz. İşi teslim edince paranızı alırsınız. Sonra yeniden yumak alırsınız. Tabii devam ederseniz.
Ederim tabii.
Biz yurt dışına çalışıyoruz. Bizim standardımıza uygun ördükten sonra bizde iş tükenmez. Yurt dışında el örgüsüne çok önem veriyorlar. Bu perdeli kumaşlarla dantel tülleri kombin yapıyoruz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hmm. Salatayı bile özlemişim anne. Köfte de harika olmuş.
Bundan sonra her soframızda salata olacak inşallah.
Okula giderken de para verecek misin?
Vereceğim tabii.
Anne sen o yumakları çabucak örersin.
Örerim tabii kızım. İki yumak neymiş ki bana?
Dünya böyle iyi insanların yüzü suyu hürmetine dönüyor kızım.
Anne ben doymayacağım herhalde.
Ye oğlum, ye paşam.
Yavaş ye, tıkanacaksın.
Ne tıkanması abla? Daha patatese sıra yeni geldi.
Oo. Amin. Ah be yavrum, sana da kıyamıyorum ki. Keşke gözlüklerim kırılmasaydı da sana yardım etseydim.
Ben yapıyorum anne. Hem de zevkle bıkmadan yapıyorum. Allah bugünü bize gösterdi ya. Hiç uyumadan yaparım ben bunu.
Ben sana demiştim kızım. Yaradan mutlaka bir kapı açar demiştim.
Yarın bakkalın borcunu ödeyeceğim. Bir de elektriği öderim.
İnşallah kızım.
Şunları teslim edeyim. Bunların parasıyla da kiranın bir kısmını veririm.
Kadına olan borcunu sakın unutma kızım.
Daha sonra da onu öderim inşallah.
İnşallah kızım.
Anne, biliyor musun?
Hı.
Sabah okula giderken çocuklarıma harçlık vereceğim anne. Ömer'im mutlu gidecek anne. Kendini ezik hissetmeyecek.
Ah benim canım kızım. Kıyamam ben sana.
Aferin benim oğluma. Akıllı oğlum benim. Derste hiç konuşma olur mu?
Tamam anne.
Derste güzel güzel notlarını al.
Tamam anne.
Akıllı, efendi, terbiyeli ol.
Tamam anne. Aa, hepsi benim mi?
Evet.
Canım annem, annem, annem. Seni seviyorum.
Hı.
Aslan annem benim. Bir tanesin sen.
Canım, güzel oğlum benim.
Canım annem.
Sami Efendi.
Oo, hoş geldiniz Kevser Hanım. Sabah ekmek almaya gelmediniz, merak ettim sizi.
Benim borcum ne kadar?
Ne o? Ödeyecek misin yoksa?
Evet.
Nereden buldun parayı?
Sana ne? Sen paranı al, gerisine de karışma.
Anlaşılan yağlı bir kapı bulmuşsun. Benim neyim eksikti Kevser Hanım? Boy desen boy, endam desen endam, para desen para.
Çok uzatma. Borcum ne onu söyle.
Al, kendin gör.
Açın kapıyı. Tabii ya, açmazsınız kapıyı. Açın kapıyı.
Bekir Efendi,
Param hazır mı Seher Hanım?
paranı birkaç gün sonra vereceğiz.
Başlatma şimdi birkaç gününe. Hem benim muhatabım sen değilsin. Söyle çıksın dışarı. Korkusundan mı seni çıkardı kapıya? Çık dışarı Kevser Hanım.
Buradayım.
Gerçekten de evde değilmişsin. Ben de korkudan çıkamadığını düşünmüştüm.
Paranın bir kısmını birkaç gün içinde ödeyeceğim.
Hadi ya. Nereden bulacaksın da ödeyeceksin?
Sana ne?
Benimle doğru düzgün konuş.
Haftaya gel paranı al.
Ne o Kevser Hanım, koca mı buldun yoksa?
Haftaya gel ve paranı al.
Buyurun, bu paranız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayrını görün.
Öyle makbule geçti ki.
Bunlar da yumaklarınız.
Minnettarım. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Hadi oğlum. Gel artık.
Tamam anne, ikinci tabağı doldurup geliyorum. Abla benim çayımı açık koy.
Tamam.
Gel.
Yavaş ye paşam, yavaş ye, tıkanacaksın.
Tıkanmam babaanne, çok lezzetli.
Yarın sizinle birlikte çarşıya çıkalım.
Ne yapacağız çarşıda anne?
Sürpriz.
Anne ne olur söyle.
Sürpriz dedim ya oğlum.
Anne söylesene.
Aa sürpriz.
Abla hepsini yiyecek mi?
Yuh Ömer.
Kevser, yanlış yapıyorsun kızım.
Anne çocukların montları çok eski.
Çocuklar bir süre daha eski montlarıyla idare edebilirler kızım. Sen önce o kadının parasını ödemelisin kızım.
Bir süre daha beklese. Ya illa şu günde ödeyeceksin diye bir şey söylemedi ki bana. Elin rahatlayınca ödersin dedi. Nereden bilecek benim elimin rahatladığını?
Kevser, hatırlıyor musun kızım, ben sana bir şey söylemiştim.
Ne söylemiştin?
Sen dürüst olduğun sürece Allah karşına mutlaka bir kapı çıkarır demiştim.
Hatırlıyorum anne. Karşına çıkan kapıyı açacak olan anahtarı da sen dürüstlüğünde bulacaksın demiştin. Dediğin oldu. Allah karşıma bir kapı çıkardı. Ben gecemi gündüzüme kattım, o kapıyı açtım.
Ama şu anda dürüst davranmıyorsun kızım.
Ne yapıyorum ben anne?
O gün karşına o kadın çıkmasaydı bugün bu duruma gelemezdik. Ama sen şimdi dürüst davranmıyorsun. Kadına olan borcunu umursamıyorsun.
Ben borcumu ödeyeceğim anne.
Ne zaman? Bütün eksiklerini tamamladıktan sonra mı? Güzel kızım, bu dürüstlük değil. Çünkü ihtiyaçlar bitmez. Bugün çocuklarına mont alırsın, yarın ayakkabı alacağım dersin. Dikkat et kızım, dikkat et yavrum. O anahtar elinden gitmesin. Dikkat et, o kapı yüzüne kapanmasın. Oldu mu güzel kızım?
Alo. İyi günler. Ben Lale Yılmaz'la görüşecektim. Hı. Ne zaman gelir? Adres söyler misiniz? Bu adrese mi geleyim? Tamam, geliyorum. İyi de bu atölyenin adresi. Demek ki o da buraya iş yapıyor.
Elinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Buyurun paranız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Günaydın.
Günaydın. Aldığınız yumakları bitirdiniz mi yoksa?
Henüz bitiremedim. Ben şey için geldim. Lale Yılmaz diye biri var mı burada?
Evet var.
Şu an burada mı?
Burada.
Kendisiyle görüşebilir miyim?
Gelin benimle. Lale Hanım, sizinle görüşmek isteyen biri var.
Tabii.
Buyurun hanımefendi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun lütfen oturun. Nasılsınız? Sıkıntılarınızı biraz olsun halledebildiniz mi?
Hı, hallettim.
Çok sevindim. Bir sorun mu var? Neden bana öyle şaşkın şaşkın bakıyorsunuz?
Ben sizi burada böyle görünce şaşırdım.
Ben size bu atölyenin sahibi olduğumu söylememiştim, değil mi?
Sahibi mi?
Evet.
Size olan borcumu getirdim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eh, ben gideyim artık. Tekrar tekrar teşekkür ederim.
Kevser Hanım, lütfen buyurun. Bu devirde sizin gibi dürüst insan az bulunur. Benim buranın sahibi olduğumu bilmiyordunuz. Yani size göre ben bir daha hiç karşılaşmayacağımız biriydim. Ama buna rağmen bana olan borcunuzu ödediniz.
Hem de çok bekletmeden ödediniz dedi. Benim böyle dürüst bir elemana ihtiyacım var dedi. Ve...
Ee?
Ve...
Ee?
Anne söyle hadi.
Bana atölyede maaşlı çalışmayı teklif etti.
Anne gerçekten mi?
Anne gerçekten mi?
Evet. Hem de sorumlu olarak. Çünkü Lale Hanım sürekli yurt dışına gidiyormuş. Benim gibi <coughs> iş bilen, dürüst birine ihtiyacı varmış.
Ee, kimin annesi? Bize yapacağın sürpriz bu muydu anne?
Evet oğlum, buydu.
Çok güzel bir sürpriz oldu değil mi abla?
Gerçekten de çok güzel bir sürpriz oldu. Çok mutlu olduk anne.
Canlarım benim. Güzel oğlum. Benim size bir nasihatım olacak. Siz siz olun. Ne kadar zor şartlar altında olursanız olun, asla dürüstlükten ayrılmayın. Dürüst olun. Sözünüze sadık olun. Siz dürüst olduğunuz sürece Allah karşınıza mutlaka bir kapı çıkaracaktır. O kapıyı açacak olan anahtar sizin dürüstlüğünüze bağlıdır.
Değil mi anneciğim?
Öyle evladım, öyle.
Anneciğim sağ ol. Allah senden razı olsun.
Senden de evladım, senden de. Allah bizi birbirimizden ayırmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.